Veda zamanı. Herkes grip. Herkes. Vallahi ya artık kimisi Covid'li grip, kimisi sadece grip, sadece influenza. Herkes karışık kuruşuk. Aynı anda 2-3 şey birden, 2-3 farklı virüs birden vücudumuzda vücut buluyor. Ama hepimiz 3 aşağı 5 yukarı şifayı kapıyoruz. Hiç düşündünüz mü? Neden şifayı kaptık diyoruz? Şifayı neden kapıyoruz ya da? Ya bir terslik var çünkü. Tam tersi insan grip olunca, burnu akmaya başlayınca bir şekilde şifa gidiyor. Ama şifayı kaptık diyoruz. Yani şifalandık diyoruz. Aslında grip ana organları yani kalp, beyni tehdit edecek kadar böyle zorluyor vücudu. Ve vücut da diyor ki kontrollü çalışmam lazım. Bir şekilde kontrollü çalışmam lazım. Ve vücut bütün enerjisini vücudu kendisini temizlemek için kullanıyor. İşte o yüzden de halsiz kalıyoruz. Vücudumuzda enerji bitiyor. Dizlerimizin bağı çözülüyor. Halsizlik başlıyor ilk başta. Vücudun harekete ayırdığı enerji toksinleri atmak için veya yakmak için kullanılıyor. Arada iştahı da kesiyor. Yemek de yemek istemiyoruz. Sindirim organlarında ki problemleri çözmek için orada bakım onarım çalışması yapıyor aslında. Yani içeri gıda sokturtmuyor sana. Şifalanasın diye. Bitti mi? Yo, işte öksürüyorsun, ne bileyim geniz akıntısı falan yapıyor. Bütün üst solunum yollarını da temizlemeye çalışıyor. Arada boşaltımı da bir şekilde organize etmeye çalışıyor. Oralarda karışıyor. Orayı da temizliyor bir şekilde. Ve temizliyor. Gerçekten temizliyor. Bir şekilde diyor ki abi diyor yani makine bozuldu. Ben şimdi onu tamir etmek için elimden geleni yapacağım ama senin yaşam enerjini alacağım. Öyle durumlarda bol su tüketmek gerekiyor. Çok su tüketmek gerekiyor. Çok çok ekstra su tüketmek gerekiyor. Ve doktorunuzun ve anneannelerinizin tavsiyelerine uymak gerekiyor. Ama hepsinden önemlisi vücut öyle şifalanıyor. Nasıl ki bazen kafamız çok ama çok yorulduğunda uyuyoruz ya. Ya hiç gereği yokken de uykumuz geliyor. O da beynimizi şifalandırmak için. Vücut kendini bir şekilde onarmaya çalışıyor. Öyle zamanlarda destek olmak lazım ona. Yormayın onu çok fazla. En değerlimiz o. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.